Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber milkshake yapacağız. 500 milim süt koyacağız. 2 porsiyon dondurma. Bir tane de vanilin koyacağız arkadaşlar. İstediğiniz meyve koyabilirsiniz. Ben muz koymayı tercih ettim. 500 milim sütümüzü de koyduk. Şimdi 2 porsiyonluk dondurmamızı koyalım. Tamam. Bunu koyalım.
Bana bebek bardak var.
Şimdi de bunu koyalım. Tamam.
Ben olanı.
Şimdi arkadaşlar vanilimizi koyacağız. Vanilimizi. Arkadaşlar vanilimizi koyacağız. Koyalım. Tamam. Koyduk arkadaşlar. Şimdi muzumuzu.
Ay, o ne? Ne? Tamam.
Arkadaşlar çok zor kesiliyor. Birinci parçamız. İkinci parçamız. Şimdi şunu bir çıkartabilsem.
Evet. Evet. Çolo.
Arkadaşlar kardeşlerim de şu an yanımda. Üçümüz için yapıyorum.
Dişa. Dişa.
Şimdi arkadaşlar çalıştırıyorum. Arkadaşlar şimdi iyice karıştırdık. Bardaklarımıza dolduruyoruz.
Aa, ben bebek bardaklarını uyuyacağım. Tamam mı?
Diğerlerine. Şöyle. Evet arkadaşlar, bardaklarımıza koyduk. Şimdi tadım sırasında. Böyle biz kışın olduğu için içine böyle buz koymadık. Ama ekstradan sadece dondurma koyduk. Siz yaz vakti isterseniz buz da koyabilirsiniz. Şimdi tadım vakti. Arkadaşlar harika olmuş. Çok güzel olmuş. Gerçekten size tavsiye ederim. Tarifimi uygulamayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Çok öpüyorum. Bay bay.